Emekli memur maaşlarının belirlenmesindeki temel faktörlerden biri de enflasyon oranıdır. Temmuz ayında yapılacak olan zam, enflasyon oranına paralel olarak belirlenecektir. Memura emekliye %45 ek zam hesabı. En düşük maaş 17 TL 179 kuruş. Seyyanen artış artı toplu sözleşme. 4C emekli sandığına çıplak 11.062 TL maaş. Temmuz 2023 brüt net hesaplama. Kamu işçisi maaş zammı %45 olarak belirlendi. Ardından gözler memur maaşlarına yapılacak zam oranına çevrildi. Memurlar ve memur emeklileri de Temmuz ayında refah payı alacaklar. Bu kesimin de zam oranlarının kamu işçilerine yapılacak orana yaklaşması bekleniyor. Peki, Temmuz'da memur ve emekli maaşları ne kadar olacak? İşte en yeni maaş hesabı. Memur Sen, memurlarla işçiler arasındaki gelir makasının yılbaşı itibarıyla açıldığını bildirerek zaman kaybedilmeden ve Temmuz beklenmeden seyyanen zam yapılmasını talep etti. Memur Sen Yönetim Kurulu'ndan yapılan yazılı açıklamada, kamudaki 700 binden fazla kamu işçisinin mali ve sosyal haklarının belirlendiği kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve protokolü değerlendirildi. Memura emekliye %45 ek zam hesabı. En düşük maaş 17 TL 179 kuruş. Seyyanen artış artı toplu sözleşme. 4C emekli sandığına çıplak 11.062 TL maaş.